Merhaba Büyük Beşiktaş ailesi, Pençe Dijital YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bizim bir challenge serimiz vardı. Maalesef Beşiktaş'ımızın maçı da yok, canım sıkılıyor. Gerçi Beşiktaş'ımızın maçını izleyince de canım sıkılıyor ama neyse.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Ben de bu challenge'a devam etmek istedim. Baktım sosyal medyada bazı abilerim, bazı kardeşlerim, bazı yaşıtlarım Semih Kılıçsoy'u keşke göndermeseydik, Abraham'dan iyi diyorlar. Bazıları da Abraham'ın açılacağını söylüyor. Ne zaman açılacak bilmiyorum ama. Ben de dedim ki neden ikisine bir challenge yapmayalım. Evet, karşınızda Semih Kılıçsoy takımı ve Abraham'ın takımı. Bakalım kim kazanacak? Buyurun başlayalım. Tribünler yerini almış vaziyette arkadaşlar. Gördüğünüz gibi temizlik işçilerimiz var, sahayı düzenliyorlar. Ve Semih Kılıçsoy ve Abrahamlar takımı. İki kaleciye de aynı kıyafeti giydirmişim. Kusura bakmayın, onu yapmayı unutmuşum sevgili dostlar. Ve maç başlamak üzere sahaya çıkıyorlar. Ben Semih Kılıçsoy'ların kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Semih daha, ne bileyim, daha iyi bence Abraham'dan ya. Sadece işte bildiğiniz mevzular var. Ve ilk 11'lerde <laughs> gördüğünüz gibi Semih Kılıçsoy ilk 11. Ve TammyAbraham ilk 11'i. Kramponlar efsaneymiş. Semih Kılıçsoylar santrayı yapıyor. Savunmadan atağa doğru çıkmaya çalışıyorlar Semih Kılıçsoy takımı. Semih bir çalım denemesi başarısız, klasik. TammyAbraham geriye döndü. Savunmada devam ediyor Abraham takımı. Kanada uzun gönderdi. İyi yere pas attı TammyAbraham. Güzel bir verkaç Abrahamlardan. TammyAbraham. Çalım denemesi başarısız. Semih Kılıçsoy'dan top kornere çıkıyor. Kornerde Abraham. <laughs> Köşe vuruşu kullanıldı. Kılıçsoy uzaklaştırdı ama Abraham'ın önünde kaldı. TammyAbraham sağa çekti, vurdu. TammyAbraham 1-0. Abrahamlar 1, Semihler 0. Kolunu yalıyor kaleci Semih Kılıçsoy. Abraham çok iyi çekti, vurdu. Bir kez daha izliyoruz. Semih Kılıçsoy kafayla uzaklaştırdı ama Abraham çok iyi vurdu. Diğer Abraham da kalecinin önünü biraz bloke etmiş ama işte burada uzaklaştırıyor. Abraham diziyle kontrol, sağ çekti, vurdu. Diğer Abraham kendini geriye attı ve gol. 13 numaralı formasıyla. Tekrar santra yapıyor Semihler.
Orta sahadan ilerliyor. Ceza sahasına doğru Semih Kılıçsoy. O da güzel yere gönderdi. Önü boş. Orta açmadı Semih. Semih neler yapacak? Yine önünü açma çabasında Semih vurdu Abraham. Kaleci Abraham efsane kurtarış. İki güzel hareketti. Kılıçsoy bir faul var mı? Evet var. Bir çalım denemesinden sonra faulle durduruluyor Semih Kılıçsoy. Tekrar izliyoruz. Faul var mı? Yani ben faul göremedim ama neyse. Abraham yok diyor zaten. Yanlış karar diyor Tammy Abraham. <laughs> Kaleci kullanıyor. Oğlum bu ne? Semih Kılıçsoy vurdu. Korner. Kaleci kullandı. Köşe vuruşunu da mı o kullanacak? <laughs> Abi çok absürt ya. Korneri kullanmıyor Allah'tan. Yağmur var bu arada arkadaşlar sahada. Semih korneri kullandı. Abraham uzaklaştırdı. Uzaklaştıramadı. Semih Kılıçsoy yeniden aldı topu. Semih bıraktı Semih'e. Semih o da geriye döndü Semih'e. Bir faul var mı? Avantaj dedi hakem. Semih bekletmeden vurdu. Kötü bir vuruş geldi. Kaleci Abraham'da. Tammy Abraham kanattan geliyor. Orta kafa direkten çıktı. O nasıl dudak oğlum onun? Abi Abraham'ın dudakları halis mi ya? Şey var, bir tane Pokemon vardı. Neydi ismi ya? Unuttum şu anda. Ona benziyor. Ekrana koyacağım. Ördek. <laughs> Oğlum bu ne lan? Ha, Psyduck'e benziyor. Psyduck. Hatırladım. Pas şimdi ceza sahası dışında Abraham takımı. Tammy Abraham kanattan geliyor. Kendi eksen etrafında dönüyor Salih Uçan gibi. Abraham memleketi gezdi dolaştı. Faul dedi hakem. Dakika 32. Abrahamlar ikinci golü bulacak mı? Evet, faul var. Abraham'ın ayağının ucuna basmış Semih Kılıçsoy. O da itiraz ediyor. <laughs> Abraham'larda da serbest vuruşçu kaleci ama barajdan döndü. Şimdi Abraham Semih Kılıçsoy aldı. Bu gol olur mu? Kale boş. Semihler geriye dönüyor. Semih aldı önüne, baktı kaleye. Semih vurdu. Gol Semih Kılıçsoy. Semihler 1. Skor tablosunda görüyorsunuz. Abrahamlar 1. Semih deli gibi seviniyor. Kaleden kaleye rövaşata atmış gibi seviniyor Semih Kılıçsoy. Abraham'ın yapamadıklarını Semih Kılıçsoylar yaptı.
Hadi diyor takımına, ateşliyor takımını Semih Kılıçsoy. İşte burada kaleci Abraham'ın geri dönme çabaları. Bir baktı. <laughs> Kaleci Abraham'ın tepkiye bakın. Bakın şu harekete bakar mısınız arkadaşlar kaleci Abraham'ın? Bak. <laughs> Top gelirken efsane atlıyor ya. Abrahamlar geriye dönüyor. İlk yarı bitmek üzere. Çok az kaldı ilk yarının bitmesine derken Semihler aldı topu. Farkı 2'ye mi çıkarı, pardon 1'e mi çıkaracaklar? Semih Kılıçsoy çalımlar deniyor orada. Yapıyor da az buçuk. Semih ortayı güzel açtı. Arkada Semih Kılıçsoy dokunamıyor o pasa. Abraham güzel yere pas. Çekti sağ. Abraham bıraktı. Abraham! Dakika 41. Dakika 41'de Abraham ikinci golü atıyor ve öne geçiyorlar Semihlerin karşısında. Ben Semihlerin alacağını düşünmüştüm. Şu ana kadar Abrahamlar daha iyi gidiyor. Semihler de zaten ilk golü Avanta'dan buldu arkadaşlar. Biliyorsunuz. Bir kez daha izliyoruz. Bir gol daha gelir mi? Semih baktı. Semih Kılıçsoy, böyle hızlı cevap gelir mi? Helal olsun, 2-2. Dakika 44. Semihler mermi atıyor. Abrahamlar delirdi. Son saniyelere 2 gol sığdı sayın seyirciler. Semih işte burada ara pası güzel bekletmeden bıraktı. Semih güzel bıraktı. Abraham uçtu ama yetişemiyor. Semih'ten çok klas bir plase. İşte tek pas. Bir kontrol, kaleyi yoklama, bir şut. Ve tribünlere hareket çekiyor <laughs> Semih Kılıçsoy. Başlatıyor Semihler. Son saniyeler Semih çalım deniyor son saniyelerde, orta sahaya bıraktı. Hakem ilk yarıyı bitiriyor. İlk yarının skoru 2-2. Abraham takımında üzgünlük var o yedikleri golden sonra. Devre arası istatistikleri bu şekilde sayın seyirciler. İkinci yarıya Abrahamlar santra yaparak başladı. Yanına verdi. Araya oynadı iki Semih'in arasından. Abraham kısa paslarla geliyor. Tammy Abraham iyi orta gol getirir. Abraham iyi orta ama Semih daha önce, helal olsun nasıl vurdu ya, daha önce vurdu. Semih zıplayamadı bile müsait pozisyonda. O boy farkına rağmen. Abraham geriye döndü. Diğer kanada oynuyor, yön değiştiriyor ama Tammy Abraham alamıyor. Abraham şaşırtmıyor.
Atağa kalktı, düştü. Ne oldu o? Çok saçma kaybetti topu Abraham. TammyAbraham ortaya derinlemesine oynadı. Bıraktı ceza sahası içine. Abraham bir şeyler denedi, yine olmadı. Abrahamlar çok kaybetti. Yine kaybetti. Abrahamlar bulduğu pozisyonu harcıyorlar. Abraham. SemihKılıçsoy aldı. Ayağının dışıyla bıraktı Semih'e. Yine ikinci gole benzer bir pozisyon. SemihKılıçsoy. <laughs> Kaleci nasıl uzandı onu bir izleyelim. Semihler farkı. Semihler yine üste geçti. 3-2 durum. Bakalım Abrahamlar Semihleri yaptığı gibi erken cevap verebilecek mi? Pozisyonun <laughs> tekrarını merakla bekliyorum. Abraham'ın muhteşem panter zıplayışı vardı orada. Kaleci Fevzi'ye özeniyor şu anda. Direği tekmeliyor kaleci Abraham. Fevzi de kafayı vuruyordu direğe. Selam olsun buradan da Fevzi abi. Evet, yine tek pasla <laughs> kaleci Abraham'a dikkat edelim. Abraham'ın muazzam refleksi zıplayışı yetmiyor bu pozisyonu kurtarmaya. Bak, yok böyle bir hızlı zıplama yok. Nasıl yakalayamadı ya? <laughs> Abrahamlar geliyor. Abraham bıraktı ceza yayına. Abraham vurdu. Out. Cevap erken gelecekti ama olmadı. Semih uzun oynadı. Semih iyi zıplıyor ya. Gerçekten de böyle yapsaydı. Semih aldı. Fark 2'ye mi çıkacak Abraham? Bu defa iyi zıpladı TammyAbraham. Gördüğünüz gibi tek tokat Tammy Abraham'dan. 3'ü arıyor Abraham takımı. Güzel orta. Abraham dokunamadı ona. İkili sıkışma, Abraham geldi ceza yayına. Yine SemihKılıçsoy. Semihler geçit vermiyor. 90+2. SemihKılıçsoy kanattan yardırıyor. Abraham bir de faul alıyor SemihKılıçsoy. Maç artık bitti sayılır sayın seyirciler. Daha başka challenge'ların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Ve maç bitiyor. Semihler 3-2 kazanıyor. Dediğim gibi değerli izleyiciler, daha fazla challenge'ın gelmesini istiyorsanız lütfen videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı, yorumlarda yazmayı, bunu belirtmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere efendim.